Arkadaşlar merhaba. Ee, melek kartlarımız bakalım bu akşam bize neler söyleyecek. Ee, böyle bir açılım yapalım istedim size. Ne duymanız gerekiyor? Ee, bazen olayları görmekte zorlanıyorum diyorsunuz. İyi ki sen varsın. Karşınızdaki kişiyi bir armağan olarak görüyor olabilirsiniz ya da ailenizden biri de olabilir bu. Kendinize göre algılayın. Ördüğüm duvarları e, tek tek yıkmaya çalışıyorum. Yaptığınız bir iyilikten belki bir pişmanlık duyuyorsunuz şu an. Neden böyle bir şey yaptım, karşılığında bunu gördüm diyor olabilirsiniz. Son olarak hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum diyorsunuz. Demek ki karşı tarafa çok değer veriyorsunuz. Ee, duymanız gereken bunlarmış. Teşekkürler. Görüşmek üzere.